Merhaba arkadaşlar. Dövme ile ilgili attığım videolardan sonra bana sürekli makine ile ilgili fikir almak için mesaj atıyorsunuz. Teşekkür ederim. Videolarımı izlemişsiniz. Faydalı olduysa ne mutlu. Yani çok güzel geri dönüşler alıyorum gerçekten. Beni mutlu ediyor. Zaten bu mutluluk için <laughs> yapıyorum. Yani karşılık beklemeden yapıyorum ama karşılığında sizden güzel mesajlar alınca da mutlu oluyorum. Öyle söyleyeyim. Makine konusunda sizi iyi yönlendirebilmem için bütün makineleri kullanmış olmam gerekiyor. Yani siz bana mesela şu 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 markanın şu makinesini atıyorsunuz ya. Benim <laughs> zaten totalde kullandığım 5 tane farklı makine oldu bu zamana kadar. Kendi kullandıklarımı söyledim zaten. Ama onun dışında hangi makine iyidir, hangi makine kötüdür bilemem. Önemli olan iki şeye değindim. Bunlardan biri makinenin markasına takılmamanız gerektiği. O da şöyle. Kendinizi geliştirme aşamasındaysanız iyi kötü, yani bu işi hobi olarak mı yapacaksınız, gerçekten para kazanacak mısınız, bunu anlayana kadar iyi kötü idarelik bir makine almakta bir sakınca yok. Ama siz dövme yapmaya başladınız, para kazanmaya başladınız, artık daha profesyonel, elinizi ağrıtmayan, gölgede daha iyi olduğunu düşündüğünüz, daha marka, güvenilir bir makine almak istiyorsunuz. O zaman için de bununla ilgili güvenilir siteler var. Oraya ulaşmanız lazım. Yani aslında bu bir iki aşamadan oluşan bir şey. Bahsettiğim ilk süreçteyseniz sadece makinenizin sağlam çalışıyor olması yeterli. Yani randımanlı çalışıyor olması gerekiyor. Yani teklememesi gerekiyor. Yani deride böyle takılmaması gerekiyor. Bobinli makinelerde o bobinlerin iyi sarılmamasıyla alakalı bir şey bu. Bunun için sadece makine için söylüyorum. 500 lira gibi bir bütçe ayırabilirseniz onu alırsınız. Yanına düzgün bir adaptör alırsınız. Düzgünden kastım gidip de 1000 liralık adaptör almayın bence ilk aşama için. Sonrasında yan ürünleri zaten güvenilir sitelerden temin edebilirsiniz set halinde. Yani hazırlanmış set yerine bu şekilde alabilirsiniz. Bu yine 1500 lirayı, 1800 lirayı buluyor bu arada. Bütün işte kaliteli boya, şu bu, içindeki işte transfer jelinin de çok önemli olduğunu biliyoruz. Onların falan en iyi olduğunu düşünerek 1800 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Makine çok çok kaliteli olmamasına rağmen, yani güvenilir, sağlam ama işte Alman malı değil mesela, o tarz. Yani bir Hawk, bir Dragonfly değil. El yapımı güvenilir, yine bir sene garantili makineler var. Ben makine satmıyorum. Yani sürekli bana işte <laughs> makine göndermeniz gerçekten yersiz oluyor. Çünkü ben herhangi bir siteye dahil değilim, satmıyorum. Sadece size söylemem gereken şeyleri söylüyorum. Yani bu makine olayını kafanızda büyütmeyin. Bana bunu işte Hawk almadan önce bir İzmir'deki bir arkadaşım İşte iğneleri çok pahalı, gerek yok demişti. Ben kendi kendime özendim ama aldım. Şu an gerçekten iğneleri, yani konforuna alıştığım için pen kullanmanın konforuna, evet çok, çok kolay oluyor. Tık tık hemen takıyorum, çalışmaya başlıyorum. Huzurlu mu? Evet, ama iğneleri gerçekten yaklaşık 3 katı daha pahalı. Normal standart iğnelerden daha pahalı. Düşünüldüğünde daha masraflı oluyor. Ama ben mesleğimin 5. senesinde aldım arkadaşlar. Yani para kazanıyordum ben. Yani bu iş benim için artık para kazandırıyordu. Yani ilerledi. Hani ben aşama aşama aldım. Siz gidip ilk başta daha dövmeye başlamadan 4000-5000 lira masraf yapıp sonra elinizde kaldığında bu sefer bunu satmaya gideceksiniz eğer başarılı olamazsanız. Yani bilmiyorum, size kalmış bu tabii ki. Maddi imkanlarınıza kalmış. Ama ilk başta lütfen denemek için standart bir makine alın, bir başlayın, bir çalışın önce. Bobinli ya da rotary makinede bir kendinizi geliştirin, daha sonra pen makine alın bence. Çünkü para kazandırmadığında üzüleceksiniz. Yani olay makinenin ne kadar kaliteli olduğu değil. Olay sizin kendinizi ne kadar çok geliştirdiğiniz aslında. O yüzden lütfen bu tarz şeylere takılı kalmayın. Dövmede de tüketim çılgınlığı var. İşte kaliteli makine olsun. Bakın boyada kalitesiz bir şey asla önermiyorum. Şeyde de aynı şekilde, transfer jelinde de, çünkü iyi bir işlem, iyi bir sonuç alamıyorsunuz. Transfer jeli silindiğinde sonrasında çok uğraştırıyor. İşte aslında %40'lık bir bölümünü oluşturuyor bence transferin orada kalıyor oluşu. Stencil Stuff kullanıyorum ben. Alta yazayım. Farklı farklı markaların iyi şeyleri var, transfer jelleri. Ama onun dışında bazı ucuz transfer jelleri denedim yani ben. İşe yaramıyor. Hatta bununla ilgili size video çekeceğim. Yani farklı farklı ürünlerden transfer ettiğimde, daha sonra sildiğimde nasıl bir sonuç elde ediyoruz? Ona bakacağız hep beraber ama yani önemli olan şeyler boya, iğnenin kalitesi, yani tarihinin geçmemiş oluşu, oksitlenme olmaması için. Onun dışında makine gidip de işte 500 liralık makine varken ve iyi iş yapıyorken, hani düzgün çalışan bir makineden bahsediyorum. Gidip 3000 liraya <laughs> makine almanız, dövmeye daha ilk başlayacağınız anda bütün paranızı oraya vermeniz çok saçma olurdu bence. Bana dediğim gibi şu makine mi iyi, bu makine iyi mi diye sormayın. Ben makineye baktığımda hangisinin iyi olup olmadığını anlayacak kadar bu işin içinde değilim. Yani kendi makinelerimi bile tamir edemiyorum. Keşke edebilsem ama bu konuda sizi yanlış yönlendirmek istemem.
Bakın size 3-4 tane site ismi vereceğim. Onlara bir girin. Bir bakın. Aynı makine farklı sitelerde farklı fiyata satılabiliyor. Biz dövmeciler, yani ben kendi adıma konuşayım. İğne alırken, boya alırken orijinal olduğuna inandığım sitelerin fiyatlarına önce bakıyorum. Ona göre alışveriş yapıyorum. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Golden Arrow Tattoo, Dragon Tattoo, Panormos, X-Line. X-Line'dan ürün almadım açıkçası. O yüzden hani net bir şey söylemeyeyim. Redline, Antalya'da bir abimiz var. Bu tarz büyük dövme siteleri var. Yani dövme malzemesi yazdığınızda gitti gidiyor oradan falan almayın arkadaşlar. Orada zaten yani bu işin bilir kişileri yok yani. Daha çok çakma ürünler alırsınız diye düşünüyorum. Yani ben gidip de gitti gidiyor oradan ya da farklı bir bu tarz N11 gibi yerlerden dövme makinesi seti almam. Siz de benim bahsettiğim sitelere bir bakın. Gerekirse arayın, sorun. Yani benim bütçem şu. İşte makineye şu kadar ayırabilirim. Bana ilk başlangıç için hangi makineyi önerirsiniz? Makineyi önemsiyorum. Aynı şekilde adaptörü de önemsiyorum gibi. Setlerin böyle şaşasına kapılmayın. Ufak tefek şeylerin çoğunu kullanmayacaksınız. Mesela lastik. Lastik orada göz dolduruyor ama normalde çok işe yaramıyor yani. Gidip para lastiği alabilirsiniz herhangi bir yerden. Bunun gibi şeylere takılmayın. Önemli olan 3 şey var. Makine, makinenin sadece düzgün çalışıyor olması dediğim gibi. Adaptör, boya, iğne. Yani iğne zaten ekürilerinden biri. Bunlara dikkat edin sadece. <laughs> Başka bir şeye gerek yok. Umarım daha iyi araştırırsınız bundan sonra. Gerçekten mağdur olmanızı istemem. Hiçbir siteden, hiçbir şekilde iyice araştırın. Bütün siteleri arayın ve öğrenin. Öyle yani. Hadi görüşürüz. Bay bay.